Ben ortaokuldayken hatırlıyordum bu soruyu. Her zaman virüs canlı mıdır, cansız mıdır diye sorarlardı herkese. Şimdi arkadaşlar önemli olan şu. Virüs dünyadaki en ilginç ve en yaygın canlılardan biri. Virüsün yapmaya çalıştığı tek şey kendi genetik bilgisini kopyalamak ve bunu yaymak. Ve bizden bu yüzden hiçbir farkı yok. İnsanlar ve diğer bütün canlıların dünyadaki amacı da aynı şekilde genetik bilgilerini çoğaltıp yaymak. Her şey bunun üzerine kurulu. Virüsler biliyorsunuz çok mikroskobik yaratıklar. Hatta bakteriler, çoğu bakterilerden çok daha küçük. Artı virüsler kendi başlarına çoğalamıyor. Mutlaka bir hücreye girmeleri lazım. Bu yüzden bir çeşit parazitler aslında. Hücreye girebildikleri için dünyadaki neredeyse her canlıyı enfekte edebiliyorlar. Bitkilerden tutun, balinalar, kuşlar, insanlar, hatta bakteriler bile virüslerin saldırısına uğruyorlar her gün. Önemli olan şu, virüslerin çoğu aslında hastalığa sebep olmuyorlar. Biz ve doğadaki pek çok canlı bir sürü virüsle iç içe yaşıyoruz. Sadece ender olarak bazı virüsler bu dengeyi bozuyorlar. Ve bu dengeyi bozduklarında bir hastalık sebep oluyor. Ve bu hastalıkların çoğu aslında virüsten değil ama o bağışıklık sisteminin harlamasından dolayı oluşuyor arkadaşlar. Evet, eğer bu videoyu sevdiyseniz like edin ve benim kanalıma yazılın ki bir sonraki videoları da görün. Eğer sorularınız varsa yorumlarda cevaplandırmaya çalışabilirim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.